Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Hitman'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bu kanalın eee, baba bir oyunu vardır, o da Hitman. Neden Hitman'dir? Çünkü benim kanala attığım ilk video da Hitman'di. Hatırlayacak olursanız eee, birinci oyunun hikayesini bitirmiştik, Story of Hitman'i. Eee, şimdi ikinci oyuna geçtik. Eee, yani üçüncü oyunun içinde hepsini halledeceğiz. Haberiniz ola. Şimdi Ee, oyunun müziklerini kapattım. Oyunun müziklerini kapatmamın en temel sebebi e, artık telif yemekten ciddi anlamda bıkmış durumdayım. Ee, o yüzden oyunun müziklerini kapattım. Hitman üçe de geçeceğiz. Hitman üçü de oynayacağız. Ama ve lakin ondan önce Story of Hitman diyeceğim. Ve e, normalde biz bu görevi Ahmet'le yapmıştık. Çok çok öncesinden sağ olsun katılmıştı, destek olmuştu. Onun da kanalı kapanmış ihtar yüzünden yeni bir kanal açacak inşallah. Ee, ben de E, Hitman'e başlıyorum diyorum. E, The Finish Line, yani şu gördüğünüz bölümü Ahmet'le birlikte oynamak istiyorum. O yüzden şimdi Night Call'a giriyorum. Abi Black Q değil, Night Call. Tamam. E, şimdi Planning, e, biliyorsunuz beni. E, Hitman oyunlarında hep çuvallayan birisiyim. O yüzden Casual'da oynarım. E, delikanlıyı Master bozar. Professional beni bozar. E, Casual kimseyi bozmadan adam akıllı bir oyun deneyimi sunar. Bu arada neden kamera yok? Çünkü Ee, eskileri biraz yad edelim dedim. Merak etmeyin, ikinci bölümde kamera olacaktır efendim. Go diyorum ve başlıyorum. Şöyle suyumu da şuraya koyayım. Bunu da şöyle indireyim ve başlayalım. Hadi bakalım. PlayStation dörtten oynuyorum bu arada, haberiniz ola. Sustum. I O Interactive sunar efendim. Hitman üçün içinde Hitman iki oynuyoruz. Geçmiş olsun.
The story so far. Agent forty-seven and his handler Diana Burnwood are the world's top assassins working for the I C A. When all of their recent missions turn out to be contracts for a shadow
Diyorsun. Burada ilk oyunun hikayesini anlatıyor. Buraya geçtim çünkü e, pek takılacak bir kısım değil açıkçası. Evet. Yeni Zelanda'dayız. Hadi geçmiş olsun.
At the location.
Bir kadın, kadını öldüreceğiz.
No hostile presence.
Understood. Alma Reynard's house is just up the beach. Our intel indicates that she and her team are laying low, most likely planning the militia's next strike.
Burada. Şu içgüdü. Tamam.
Reynard is one of the
Hemen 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 bakmam gereken bir şey var benim. Controls. Aim assist. Mis gibi mis.
Shadow Client's top lieutenants, and yet she's not a target.
Not yet, anyway. She's no doubt high on our client's list, but for now, it's information we seek.
Hadi.
Infiltrate the house and get us a lead on the Shadow Client. That for some B and E, forty-seven.
Diyor ki gizli bilgileri çıkar diyor içerideki.
On my way.
Tamam.
Handling. Tamam. Şuralarda saklanabiliyoruz. Böyle. Hitman'in e, klasik mantığıdır bilirsiniz. E, bakalım. Neler yaşayacağız efendim? Çok heyecanlıyım Hitman'i çekmekte. Bu videoda kamera olmamasının tek sebebi benim işgüzarlığım. Ya bu kadar <laughs> diyebiliriz yani. Neyse hadi bakalım. Ee, eski kapaklardan bir, bir şeyi koyacağım. Onun da haberiniz ola işte. Şöyle. Ee, tabii ben bu bölümü daha önceden oynamıştım. Hem size pratik bir yol göstereceğim. Evet gençler, şuradan giriyoruz. Evet. Biz ajanız çünkü. Buradan girmek zorundayız. Şuradan hank yapıyoruz. Allah dur, ne yapıyorsun ajan kırk yedi. Oynamayalı değişmişim be kardeşim ya. Neyse hadi. Şuradan da girerim. İşime bakarım. Dur lan. Ha, ha, çok iyi. Neyse tamam, bir daha buraya girmem zaten. Ee, şöyle. Kendimize de bakalım ne kadar yakışıklı bir ajanız. Neyiz biz ya? Johnny Sins'in kayıp kardeşiyiz yemin ediyorum. Tamam. Ee, tabii bu benzetme pek olmadı. Siz bunu sayılanmayın. Ee, Shadow Client diyor. Yani gizli bilgi bulacağız. Ee,
forty-seven. That computer. See if you can't access it.
şurada gençler şu ee, şey oluyor. Illegal item oluyor. Yani kapı açılıyor buradan. Haberiniz ola. Şuraya giriyorsunuz. Sonra da lockpick'i alıyorsunuz. Burada gördüğünüz her şeyi alıyorsunuz.
Here we go.
Pasaportokulu alıyorsunuz.
For the office computer, no doubt.
Ee, ben şu silahların da hepsini alıyorum. Çünkü çok lazım oluyor bu bölüm. Şunu da al. Bir tane de S M G. Zaten yaka-, yani, e, millet içine karışmayacağız. H X yediymiş pardon. üç tane de nunchuck ama, e, Shuriken. Oha. <laughs> Alayım alayım ya, lazım olur. Bunlar ne? Grenade. Wow. on numara. Şunu da al. Mis. Şimdi envanterimiz şeyin şeye kadar dolu. O yüzden buradan çıkıyoruz. Her şeyimizi kuşandıktan sonra bilgisayara şifreye giriyoruz ve, e, bizimkilerin gelmesini bekliyoruz efendim.
I'm in.
Hurry. I'm detecting movement up the road.
İçerideyiz.
A motorcade, possibly Reynard's.
Hmm.
Uploading the data.
Hold on.
Data yükleniyor. Bekle.
Receiving it now.
Gönderiyorum.
Hmm. Nothing on the shadow client or the other cells. No names, no aliases. I doubt she even knows whom she's working for. Wait, here's something.
Yani.
A message from Robert Knox of Kronstadt Industries.
Aha.
And by the sound of it, he's a Providence operative.
A defector.
Well, well, well. Client won't like this one bit.
And you can't wait to tell him.
Diyorsun.
They're back. Multiple hostiles.
Abi şu Hitman'i, Ajan kırk yediyi.
I see them. Damn. Okay, we've got all we're going to get. Go to stage two, forty-seven. Eliminate Reynard, and preferably without raising suspicion.
Tamam okey.
One step ahead of the shadow client for once.
Oy başladık. E, şu Ajan kırk yediyi kim seslendiriyorsa eline ağzına sağlık yani. Çok güzel seslendiriyor.
Welcome home, Alma.
Şöyle. Tamam şimdi moronlar. Korktum ağzına sıçayım. Aa, dur. Ya ben bu oyunda çok geriliyorum. O yüzden save alma alasım geliyor. Alacağım o yüzden. Tamam. Şimdi şurada bir el, eleman var. Tamam, şurayı bir açayım. Şurayı da bir açayım. Nerede bu eleman? Aa, gidiyor oraya doğru bir yere. Oy ay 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 ay. Kim lan gördü lan beni? Oy.
Uh, probably nothing.
Ee, şöyle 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 geri geri gir. Geri geri gir. Gir. Çok çok şeydeyiz şu anda. Açıktayız. Görseler vururlar yani. Dur bakalım.
So, uh, you gonna tell me who it was we just kidnapped?
House guests of the P M. The wife and two daughters of one Lance Donovan, the V P of Dynasty Global.
The online retailer?
Uh-huh.
Şöyle diyor ki adam kafaya sık işte.
Donovan is back in London, working. He should receive the pictures as we speak.
De işte Hitman'deyiz.
Ah, Black.
Sıkayım mı la? Dur dur save alıp sıkacağım bir dakika.
Donovan's boss,
<laughs> Herkesin o içindeki şeyi geçireceğim gençler, eminim.
Dynasty C E O Rupert Pierce, is a top Providence.
Target down. Well done, forty-seven. Now get off the property.
Yuhu! Tamam.
Command, I have nothing.
Ne git.
Hey, arsehole, you need to keep your hands in the air.
Gel gel gel.
You think I'm joking?
Gel gel gel. Sen ne işin var ya? İt. Tamam. Snap neck.
Command, you copy?
Salak seni.
I'm at the location now, and I have nothing to report. Over. Affirmative.
E, Disc House. Tamam.
Moving on. Out.
Şimdi giy abi. Uh, çok iyi kurtulduk ve yani tam iste olarak istediğimi yaptım diyebilirim. Hadi gidiyorum ben. Ben gidiyorum da nereden gideceğim? Ha, çıkışı yok evin. <laughs> Şurada bir yerde olması gerekiyor. Yanlış yerden mi çıktım ben? Sanırım öyle bir şey yaptım.
Uh, Command, yeah, I'm here now.
Aynen aynen bak çık şurada. Tamam, bu bir de training bölümü gibi hafiften. O yüzden ee, pek zorlamıyorlar.
Ee, ama diğer bölümler gerçekten bizi böyle şey yapıyor yani, hani kafayı kullandırtıyor Hitman oyunları. Eskisi gibi geldi dal oyunları olmadı artık Hitman oyunları. Bayağı taktik kurmanız gereken e, üst düzey oyunlar olarak karşımıza çıkıyor efendim artık Hitman. E, bu olayı da seviyorum. Bizim gibi lak luk öldüren oyunculara fırsat vermemesi güzel tabi. Şöyle dur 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 dur. Şuraya bir bakmam lazım. Tamam.
The Mercs have discovered your boat, forty-seven.
Ay.
They're on high alert, combing the beach for intruders. Proceed with caution.
Şöyle bir şey hatırlıyorum. Bir dakika. Silahları işte bu yüzden aldım. Aa, nerede la bizim şey? Tamam. I C A. Senin oradan gitmen lazım abicim. Oraya Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Aman diyeyim, dönme arkanı. Oh vallahi plan güzel işliyor. Şunu vurursak kargaşa çıkar. Dur. Aha. Wolf. Hadi. Hadi geçmiş olsun. Dur ama. Tamam süper. <laughs> Oo, bunlar bakıyor. Dur. Bir bakın ya oraya ne olmuş bak, havai havai fişek falan. Kutlama var herhalde. Tamam gidin bakayım. Hadi gidiyorum ben. Ben gidiyorum krallar. Size iyi günler. Süper. İlk bölümü de böyle geçtik. Bu biraz tadımlık bir şey oldu. Ve zaten videoyu burada bitireceğim. Çünkü asıl videoları Ahmet'le beraber çekmeyi düşünüyorum. Exit Mission ve güzel. Ben çocuğu da yirmi kez izletmesi olmuyor. Exit the menu diyorum. Hitman üçün ilk bölümü de böyle oldu. Bir tadımlık bölüm çekeyim dedim. on bir dakika sürdü. Hemen yüklerim bunu YouTube'a. Şimdi görüşürüz. Sonraki bölümde Ahmet'le birlikte Hitman iki Stories'inde Blank Cache, öyle mi okunuyor bilmiyorum. O sinematiği izleyip The Finish Line bölümüne giriş yapacağız efendim. Nedense bu bölümü oynadım gibi geliyor ama bir yandan da oynamadım gibi geliyor, bilmiyorum. Sonra da Three Headed Serpent adlı bölüme geçeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.